Olma biraz zor ama ne yapacağım? İdare edeceğiz.
Kaç nöbetin kaldı İbo?
Neye hakikaten alakalı?
Kırklareli 512 merkez.
Vaka.
58 yaş, aynı seviyeden düşme, bilinç kaybı anlaşıldı.
Anlaşıldı. Çıkış yapıyoruz.
Kırklareli 5 vaka çıkışı yapıldı merkez. Geçtik oraya.
Telefonla konuşuyor. Telefonla konuşuyor.
Beni duyuyor musun? Ne oldu, anlatır mısın bana? Tamam. Bacaklarında herhangi bir ağrı var mı? Tamam.
Kemerde bir sıkıntı var bana, onu fark ettik. 2, 3. Birazcık travma tahtasını çekebilir miyiz arkadaşlar? Ayak çok aşağıda. Aynen, bırakabilirsiniz bana. Sağ, sol. 112 merkez Kırklareli 5, vakamız hastaneye nakil. Adım Pelin Nağman, 30 yaşındayım. Sağlık Meslek Lisesi hemşirelik mezunuyum. 18 yaşından süren 7 sene boyunca yeni doğan yoğun bakım hemşireliği yaptım. Daha sonra 2019'da ambulans sürücüleri paramedik mezunu olarak alım oldu. Ona başvurdum, merakım da vardı. Daha sonra o süreç geçtikten sonra, mülakatlar tamamlandıktan sonra 2019'da bu mesleğe başladım. Yaklaşık 6 yıl dolacak paramedik ambulans sürücülüğü yapıyorum. Çalıştığım ilde tek kadın sürücüyüm. İlk başta tabii çok yadırgandı, garipsendi halk tarafından, işte kadın sürücü mü olur, işte ya da yanımdaki ekip arkadaşları erkek olduğu zaman işte kadına mı araba sürdürüyorsunuz, ambulans sürdürüyorsunuz gibi tepkiler alıyorduk. Ama genelde güzel tepkiler oldu. Gittiğimiz çoğu vakadan hani işte vakayla ilgili çok sıkıntılı bir durum yoksa alkışlarla olay yerinden çıktığımız zamanlar da çok oldu. Yani çok severek yapıyorum mesleğimi. Zor yönleri var. Yani güç gerektiren bir meslek. Kadın olarak bazen bu durumlarla zorlanıyorum. Ama ekip arkadaşlarımın da yardımıyla mesleğimizi bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi şöyle, biz vakamızı aldığımızda hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde ambulansımıza geçiyoruz. Arabayı çalıştırıp anonsumu veriyorum ve vakaya çıkıyoruz. Yani heyecan verici. Bazen gittiğimiz vakalarda yaşadığımız durumlardan dolayı üzüntü yaşadığımız durumlar da oluyor maalesef. Ama hayat kurtarma hissiyatı çok güzel. Birçok cana dokunuyoruz. Bu yere geliyor çocuk oluyor, yere geliyor bebek oluyor, yere geliyor işte yaşı büyük hastalar oluyor. Yaptığımız müdahalelerle hayata dönen hastalar bizi her zaman çok mutlu ediyor.
Başta da söylediğim gibi tabii bizi üzen durumlar da oluyor maalesef. Duygularımızı bazen bastırabiliyoruz, bazen bastıramıyoruz. Bu da mesleğin zor tarafları tabii. Ama ne kadar zorluk olursa olsun hayat kurtarma duygusu her zaman bu mesleği bize severek yaptırıyor. Kış günü bir vakaya gitmiştik. Bizim de birçok baktığımız, vakaya gittiğimiz bölgemiz dahilinde olan köylerimiz var. Balkan köyleri var. Hem uzak hem kar yağışı nedeniyle yol koşullarının zor olduğu köylerimiz var. Bir gün öyle bir vakaya gitmiştik. Arrest diye aldığımız bir vakaydı. Yani kalbi durmuş bir hastaya gittik. Tabii o zor şartlarda zamanla yarışıyoruz. Hızlı bir şekilde hastaya varmamız gerekiyor ve aynı zamanda ekip arkadaşlarımın ve kendimin can güvenliğini koruyarak oraya gitmem gerekiyor. Yolda bir sıkıntı olmadı. Yani zordu ama vakaya varabildik. Ve hasta yakınları çok endişeliydi. Hani bu yolda ambulans gelemez, bizim hastamız hani öldü, kimse kurtaramayacak gibi tedirginliğe kapılmışlardı. Genç de bir hastaydı, 45 yaşlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ve o köy uzak olmasına rağmen ortalama bir 20 kilometre mesafedeydi. Hem hasta yakınlarının doğru aradığı, yani zamanlama olarak hemen görüp aramasıyla hem bizim oraya zor da olsa doğru zamanda varmamızla ve yaptığımız doğru müdahaleyle o hastanın dönüşü bizi çok mutlu etmişti. Beni görenler, trafikte biz sevklere de gidiyoruz. İstanbul'a, Çorlu'ya, Çanakkale'ye, Çerkezköy'e vesaire çevre illere gidiyoruz. İşte trafikte korna yapıp el sallayan, işte şu şekilde işte harikasın gibi işaretler yapan çok vatandaşımız oluyor. Ya da olay yerlerinde ilk gittiğimizde işte "Aa sen mi kullanıyorsun" diye tepkiler. Ama tabii bunlar pozitif olarak. Hiçbir zaman negatif bir tepki almadım bu konuyla ilgili. İşte her zaman helal olsun veya işte çok havalı durduğunu söylüyorlar dışarıdan. Ben de biraz zorluklarından bahsediyorum. Hani havalı duruyor ama böyle zorlukları var gibi. Öyle diyaloglarımız oluyor vakalarla. Veya bazen sevke gidiyoruz. Şimdi biz genelde yanımdaki personeller erkek olduğunda iki erkek ve ben kadın olarak üçlü ekibiz. Bir paramedik, bir yardımcı personel, bir de ben. Üç kişi ekip şeklinde çalışıyoruz. Hastayı ambulansa bindirdiğim zaman hasta bir daha sağlıkçılarla muhatap oluyor ve atıyorum işte Çorlu'ya gittiğimizde hastane önünde indirdiğimde vaka da şaşırıyor. Hani beni sen mi getirdin diye. Aslında oradaki süreçte onlara yardımcı olduğumu düşünüyorlar ve hastalar da ona çok şaşırıyor. Teşekkür ediyorlar, tebrik ediyorlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi vakalarda olay yerlerinden ayrılırken çoğu defa alkışlarla uğurladıklarını biliyorum ambulansı. İşte arkamdan helal olsun sana diye bağıranlar falan. Tabii bu beni çok mutlu ediyor. Gurur verici oluyor.